Bizim şu anda hedefimiz Haziran içerisinde tabliyeleri koymak. Tabliye dediğimizde aslında köprünün yol kısmı oluyor. Bunları da aslında şu anda biz Gelibolu'daki stok sahamızda istifliyoruz. seksen altı adet tabliyemiz var. Bunlar özel denizde çapa atmadan rüzgar ve akıntıya karşı sabit durabilen dubalarla köprü altına getirilecek. Bu gördüğünüz ana halatın altına. Oradan da özel vinçlerle ana halata doğru yukarı kaldırılacak ve monte edilecek. Ardından kaynak işlemlerini yapacağız. İnşallah sonbaharda yavaş yavaş bizler yürümeye başlayacağız. Cumhurbaşkanımıza söz vermiştik. Önümüzdeki sene on sekiz Mart'ta buranın açılışını yapacağız diye. O sözü tutmak için ve mümkünse daha erken bitirmek için de elimizden geleni yapıyoruz. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa, çünkü köprü dediğim gibi yani çok karmaşık da bir yapı. Yani sabaha kadar konuşsam ben hani burada <laughs> size de sıkmak istemem. Sormak istedikleriniz varsa Sayın Başkanımla birlikte gerekli cevapları verebiliriz.
Ben biraz tahrik edelim arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşlarımızı alalım. Burada tırnak içerisinde depreme dayanıklı mı değil mi'den tutun da efendim rant var mı yoka kadar milyon tane konu konuşuldu yer arabasında vesaire. İlhan Bey'in karşı olduğunu biliyorum köprü eylem yaptılar. Zamanında istemiyoruz falan diye.
Hala karşıyım.
Hala karşısın.
Evet.
Onların sorulara varsa, kimin ne sorusu varsa baş tacı burada konuşalım. Tabii ki herkesin aynı düşünmesi, aynı bakması düşünülemez. Herkes farklı değerlendirebilir. Ama memleketimize güzel bir iş yapılıyor. Bu paylaşacağız sonra. Evet, soruları alalım şimdi, sonra ben konuşacağım tekrar.
Yoksa ben soracağım artık.
Buyurun.
Araç geçişi ile ilgili farklı spekülasyonlar var. Bunlarla somut bir bilgi verebilir misiniz? Nedir? Kaç araç girişi, kaç euro? Zor bir soru bu.
Ee, yok, hayır.
Ha.
Ee, bizim kırk beş bin araç geçiş sayımız var. Bu devletin vermiş olduğu garanti. Ee, yanılmıyorsam da e, on beş otuz euro e, bir ücreti olması lazım. Ee, burada e, şimdi araçla ilgili e, tabii bir takım garanti verilmesi gerekiyor. Bir altyapı projesi olduğu için. Ve e, bu projede takdir edersiniz ki, yani ben aslında sorunuzun altlığına biraz girmek isterim. Takdir edersiniz ki bu proje yaklaşık beş yıllık bir yapım süresi gerektiriyor. Bu yapım süresinde e, herhangi bir garanti alınmıyor. Dolayısıyla sürekli bir para harcıyorsunuz. Ve ardından da tüm altyapı projelerinde olduğu gibi e, talebin toparlanması da belli bir vakit alıyor. Aslında yap işlet devret dediğimiz sistemde E, devlet bir yerde, bu benim kendi tarafımdan açıklamamdır, sorduğunuz için de söylüyorum. Aslında yaptırıyor ve özel sektör borçlanıyor ve daha sonra bunu vadeli bir şekilde ödemiş oluyor. Siz altyapı projesini kalkıp trafik tıkandığı zaman, insanlar aşırı beklediği zaman, çünkü vakit kaybı da bir maliyettir, trafik durması da bir maliyettir, e, yakıt olsun, e, diğer harcamalar olsun. Bu olduktan sonra devreye soktuğunuzda aslında devlet, yani ülke olarak e, cepten para vermiş oluyorsunuz. O yüzden aslında yap işlet devret olduğu zaman siz e, projeleri çok daha vaktinde e, yerine yani inşa etmiş oluyorsunuz. E, ben kendimden örnek vereyim. E, yetmiş iki doğumluyum. Ortaokul yıllarındayken Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yapıldı, açıldı e, ve devlet kendi bütçesinden yaptı. Yap işlet devret olarak yapılmadı. Ancak e, ben ilk yıllarını çok iyi hatırlıyorum. Kimse geçmezdi oradan. Hatta annemler tembih ederdi, evladım taksiye bindiğinizde oradan geçmeyin, tenha yollardır diye. Belki bir beş altı sene bunun trafiği toparlaması gerekti. Ama bugün baktığınızda İstanbul'a üçüncü köprü bile belki yetmeyecek bir duruma ki Avrasya Tüneli de yapıldı. Dolayısıyla biraz altyapı projelerine bu şekilde bakmak lazım.
Hı.
Bir de e, ben yaklaşık on yıldır yapı işlet devletler üzerinde de proje geliştirme üzerinde çalışıyorum. Şunu da söylemek isterim. Yapı işlet devlet olarak yaptığınızda bütçe disiplini, yani bir projenin maliyet artışları çok daha kontrollü oluyor. Çünkü siz e, yabancı bankalara veyahut da yerel bankalara gidiyorsunuz ama bankalar size bunun belli bir maliyette sınırlanacağı şekilde öngörüyle para verdiği için sizin de e, bütçeniz ve e, maliyet artışlarınız çok daha kontrol altında oluyor. E, bunu da açıklamak istedim.
Tamam, teşekkür ederim.
Adem Bey sorusu vardı.
Adem İçer. Ben e, başkanım az önce turizme açacağımızı söylediniz orayı. Kulenin bir tanesini.
Teklif ediyoruz.
Teklif ediyorum.
Evet.
Yani bu çok yerinde olur. Ancak onunla ilgili altyapı, yaya olarak geçiş olacak mı veya orada
Arkadaşlar Adem Bey'in sorusunu yukarıda az bir grup konuştuk. Duysun arkadaşlarımla söylüyorum. Şu an çıkamadığımız, rüzgardan dolayı çıkamadığımız kulelerin tepesine biliyorsunuz asansörle çıkılıyor. Büyük asansörler var. Biz diyoruz ki Eyfel Kulesi üç yüz metre. Burası üç yüz on sekiz metre. Eyfel Kulesi şehrin sadece bildiğiniz e, çatılarını görüyor. Burada ormanı, manzarası, boğazı, denizi harika bir manzara var. Bitiminden sonra burayı turizm açabilirsek Karadan köprüye çıkmayacağız. Ayağı, denizdeki ayağına motorlarla gidilecek. Aşağıdan en yukarıya çıkılacak. Yukarıda fotoğraf çekilip hediyelik eşyalarımız alınıp aşağı inecek diye teklif ediyoruz. Tabi bu teknik olarak olur mu olmaz mı başka tartışma konusu. Bu sonraki aşamada ama biz bu Çanakkale'nin siyasilere bunu talep ediyoruz arkadaşlarımızdan, bakanlığımızdan. Çünkü bölgeye kıymetli bir kalıcı eser daha katmış olacağız o durumda. Evet. Depremle ilgili soru vardı az önce. Depreme dayanıklı mı diye soruyoruz. Bir de ben onu sorayım.
E, bununla ilgili de bilgi vereyim. E, şimdi deprem içinde farklı kriterler oluyor. E, siz yapının özelliğine göre de bu kriterleri seçiyorsunuz. E, bizim köprümüz belki bu anlamda dünyada ilk ve tek de olabilir. E, biz e, bu deprem şiddetleri de e, deprem yineleme periyotları, e, yani return period deniyor İngilizce'de, e, buna göre e, belirleniyor. Biz en yani iki bin dört yüz yetmiş beş yılda bir olabilecek depreme göre tasarladık ki bu olabileceğiniz en uzun açıklık oluyor. Bu süre kısaldıkça mesela yüz elli yılda bir olan deprem dediğinizde o daha az şiddetli bir deprem oluyor. Biz iki bin dört yüz yetmiş yılı dikkate aldık. Tabii bir de bizim burada yüz yıllık bir hizmet süresi var bu köprünün. Bunu dikkate aldığınızda da bu köprü ileride şiddetli deprem gördüğünde ikinci kriterimiz nasıl bir hasar olacak? Yani şimdi tamam depremi atlattı, can kaybı olmadı ama bu köprü e, diyelim ki Isparta'ya çıktı. Bu da istediğimiz bir şey değil. Çünkü buraya yüklü miktarda devletimiz, e, milletimiz para harcıyor. Bu sebeple iki bin dört yüz beş yıllık deprem kriterinin altlı olarak da biz burada e, eğer erişim olamayacaksa, mesela deniz altında yapılarımız var, demin bahsettim keson temellerden. Buralarda e, tamir gerektirmeyen hasar sınıfında hasar olacak şekilde tasarlandı. E, ama erişimin olabildiği yerlerde de e, bir ufak tefek tamirat veyahut da bir bakımla bunların tekrar e, işlev hale getirilmesi olacak şekilde biz tasarımı yaptık. Dolayısıyla deprem konusunda içimiz açıkçası çok rahat. Ee, en sert deprem şiddeti diyeyim ben hani halk tabiriyle iki bin dört yüz yetmiş beş yılda bir olan depremde e, minimal hasar veya tamir edilebilir hasar seviyesinde planlandı ve tasarlandı. Ben bu arada demin sizin ücretle ilgili bir on beş otuz dedim. Hani aslında bir de euro ile konuşuyoruz. Hani iki katı gibi. Tek yön on beş euro olduğu için ben öyle söyledim. Biraz yanlış anlaşılma olmasın. Oldu.
Peki başka sorusu olan? Buyursunlar.
Başkanım Selim Yazar Çapak. Ee, ben deminki söyleminize bir katkı olarak, soru olarak değil ama eğer burayı bir e, turizm destinasyonu haline getirme niyeti varsa bence hazır altyapısı varken buraya e, turistlerin uğrak yeri olabilecek sadece kule olarak değil de bir tarih müzesi, bir folklor müzesi ve benzeri bir destinasyon da eklenirse eğer e, tüm rehberlerin buraya gelme ihtimali olur diye düşünüyorum.
Eyvallah. Güzel bir teklif. Tamam.
Neyle ilgili? Projeyle ilgili müzemiz olacak zaten burada deniyor. Biliyorsunuz bu e, şantiyeler kalkınca işleyen bir sistem olacağı için karayolların burada merkezleri olacak. Bir ufak da müzemiz olacak. Ama dediğiniz daha farklı bir şey var, anladım. Başka soru soran arkadaşlar? Sebahattin Bey.
Pardon, e, neredeki o e, yolun devamı e, devletimiz ihalesini yap, yap
Hocam çanda arsaları çok fazla, o yüzden soruyorum.
yani ilk fırsatta yapılacak diyeyim o zaman ben. Hani, bu çünkü beni aşan bir soru oldu.
Evet. Evet, Güven Barış Yüksel. Ee, köprümüzün maliyeti ne kadara çıkacak Sayın Başkan? Sizin açınızdan. Yani böyle bir eseri ne, aşağı yukarı ne kadara mal ediyoruz?
Ee, bizim, çünkü bunun içinde finansman da var. Çok detayına inmiyorum.
Evet.
Yaklaşık üç milyar euroluk bir maliyetimiz var. Ama e, şunu da demin söylemiştim ben. beş yıl boyunca buraya e, inşaat için para harcanıyor. Ardından işletmeye alınıyor ve e, bu kadar yüklü montanlı e, krediler alındığında da bunların vadeleri uzun oluyor. E, dolayısıyla e, bizim finansman dahil üç milyar euroluk bir maliyetimiz var yaklaşık.
Peki başka soru soran arkadaşlar? Altı arkadaşlarınız geldi mi? Başlayalım biz.